Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine teknolojik bir ürünle karşınızdayım. Bugün Xiaomi C üç yüz Smart kameranın kutu açılışını çekeceğiz, incelemesini yapacağız. Daha önce C iki yüz modeline bakmıştık. Acaba C üç yüz modelini almaya gerçekten ihtiyaç var mı? C iki yüzden farkları nelerdir? Haydi gelin kutumuzu açarak başlayalım. Kutumuzun üzerine hızlıca baktığımızda üç yüz altmış derece dönebilme özelliği olduğunu, ses iletim interkom özelliğinin olduğunu, gece görüş özelliğinin, gece görüşünün olduğunu görüyoruz ve H iki yüz altmış beş video kodeğine sahip olduğunu görüyoruz. Yani hafıza kartına daha fazla video sıkıştırabiliyor kısacası. Kutumuz bu şekilde, bir ayrı bir kutusu daha var içerisinde. Evet, tavana asmak için arkadaşlar, tavana ya da herhangi bir duvara sabitlemek için bu şekilde dübel ve askı aparatı çıkıyor kutumuzdan. Kullanım kılavuzlarımız var içerisinde. Bunun haricinde yine kameramızı kullanabilmemiz için bir adet kablo çıkıyor. C iki yüz modelinde olduğu gibi burada da yine bir micro U S B kablo var. Type-C değil arkadaşlar. Evet, kameramızın kutusundaki hali de böyle. Kutuda harici başka bir şey yok. Evet, kameramız bu şekilde arkadaşlar. Burada reset butonu ayrı olarak konmuş. C iki yüz modelinde bir delik vardı. S D kartın altında reset deliği vardı. Burada ise reset butonu var. Evet, kameramız bu şekilde. Şimdi gelin haydi hep beraber uygulama kurulumuna geçelim. Evet, şimdi kameramızı fişe takarak başlayalım.
Please scan the Q R code located on the label on the camera to enter the configuration page. Awaiting connection.
Evet, şu anda telefonumuzdan Mi Home uygulamasını açtık. Sağ üstten artı tuşuna basıp cihaz ekleme diyorum. Ev güvenliği video kamera. Evet, şu an cihazımızın art-, altındaki kare kodu taradım. Önce
Awaiting connection.
cihaz taranıyor arkadaşlar. Wireless ağını buldu. Sonraki diyorum. Şu an cihaz bağlanıyor. Evet, bağlan diyorum. Şu an yapılan işlemi de söyleyeyim. Ee, buradan ev, evdeki, şu an bulunduğumuz evdeki wireless'ı bulduk. Ve, e, cihaz,
Connected to Wi-Fi network successfully.
evet, şu an
Device paired to account successfully.
evet, cihaz evdeki wireless'a bağlanmış oldu. Aslında kısaca yaptığımız iş buydu. Xiaomi akıllı kamera C üç yüz. Sonraki diyorum. Evet.
Evet, şu anda kameranın görüntüsü de buraya geldi arkadaşlar. Şimdi burada önce yapmamız gerekenleri hemen yapalım. Mesela üretici yazılımı güncelleştirmesi gibi hemen güncelle diyelim.
The camera is about to be updated. Please make sure that the power and the internet connection don't get disconnected during the update process.
Güncelleştirilirken interneti kapatmayın ya da cihazın fişini çekmeyin diyor. Haklı bir serzenişte bulundu cihaz bize. Biz de onu dinliyoruz ve güncelleştirmenin bitmesini bekliyoruz. C iki yüzden çok daha hızlı çalıştığını söylemem lazım. C üç yüz çok daha, e, hızlı bir şekilde çalışıyor. Şu arkada görmüş olduğunuz C iki yüz modeline göre. Şu anda yazılımımız güncellendi. Kameramız şöyle bir kendi ekseni etrafında dönüyor. Buna kalibre, kalibrasyonu. Şu an kamerayı kalibre etti. E, cihaz şu anda başarıyla güncellendi diye telefonumuzda da uyarıyı gördük. İkinci olarak cihazımızın hafıza kartı depolama ayarları, bellek kartı durumu diyor. Şimdi cihazımıza bellek kartı takacağız. Bunun için önce kamerayı bir yukarıya doğru yönlendireceğiz. İyice yukarıya alacağız ki şuradaki, bakın şurada bellek kartı takma yuvası açığa çıksın diye. Şimdi bunun için de C iki yüzde olduğu gibi yine SanDisk'in iki yüz elli altı gigabaytlık microSD kartını tercih ediyorum. Class on. Biliyorsunuz piyasada çok daha ucuz markalar var ama hiçbir işinize yaramayacaktır. Pek çok problemle karşılaşacaksınız. Gerçekten iki yüz elli gigabayt olmayacak onlar. Ee, ve Class on olmayacak fakat SanDisk'e, e, yıllardır kullanırım. Yani, e, hiçbir sorun yaşamadım. Hem C iki yüzde de kullanıyoruz. Hem de bu C üç yüze de takacağız. Aracımızda da bunun yüz yirmi sekiz gigabaytlığını, e, biliyorsunuz yetmiş Mai araç takip, seyir takip kamerasında da kullanmıştık. Onda da hiçbir sorun yaşamıyoruz. İşi bu olan bir marka SanDisk. E, onun için, e, bunu ben size tavsiye ediyorum. Herhangi bir sponsorlu bir, e, durum yok. Tamamen kullanıcı deneyimi olarak aktarıyorum size. SanDisk'ten şaşmamak lazım bence. Şöyle bıçağımızın yardımıyla cihazımıza yerleştirdik. Kameramızın depolama ayarları, bellek kartı durumu. Bunu mutlaka bellek kartını biçimlendirdiğin. E, bu çok hızlı bir işlem değil ama lazım bir işlem arkadaşlar. Bellek kartını taktığınız andan itibaren mutlaka biçimlendirin ki cihaz, e, sağlıklı bir şekilde o karta kayıt yapabilsin. İster özelliklerini o kart vasıtasıyla sağlayabilsin.
Evet, hafıza kartımız da biçimlendi. Kameramız kullanıma hazır arkadaşlar. Aynı C iki yüzde olduğu gibi C üç yüzde de benzer bir menü var. Durum ışığı, veri kullanımı koruması, işte uyku ayarları. Mesela burada uyku ayarı yapalım. Bir uyku modu ayarlayalım. Her gün bu şekilde çalışsın. Uyku modu gece on ikide başlasın arkadaşlar. Sabah beşte de sona ersin. Mesela bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben uyku modu kullanmayacağım. Sebebi de şu, mesela gece vakti bir deprem olur, bir durum olur. E, kamera o an kaydetsin, kaydetmeye devam etsin isterim açıkçası. Uyku modunu kullanmayacağım bu nedenle. Görüntü ayarlarında lens bozukluğu denetimini aktif hale getiriyorum. İsterseniz görüntüyü döndürebilirsiniz. Yani cihazı baş aşağı konumlandıracaksanız ona göre buradan görüntüyü döndürmeniz gerekiyor. Ben cihazı bu şekilde dik kullanacağım için döndürmeyeceğim. Kamera kalibrasyonunu az önce yaptı, bu yüzden tekrar yapmıyorum. Bir kendi ekseni etrafında dönüp yukarı aşağı yapıyor. Ev gözetim asistanı ayarları, yapay zeka ayarları, depolama ayarları gibi uygulamanın size sunmuş olduğu diğer ayarlar var. E, kamerayla direkt ilgisi olmayan diğer ayarlar. E, bunları e, tek tek değinmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi kameramızın görüntüsü gelsin. Şimdi kamerayla evdeki insanla nasıl konuşuruz onu da göstereceğim. Kamera görüntüsünü şu an ekranda görüyorsunuz. Buradan mikrofon tuşuna basıyorum. Merhaba. Nasılsın, ne yapıyorsun? Evet. Şu an tabii aynı ortamda konuşup aynı ortamda çekimi yaptığım için ses yankılanıyor. Ama buradan sesi verdiğiniz anda net bir şekilde kamerada duyuluyor. Merhaba. Evet, mesela bunun gibi buradaki mikrofona basıp konuşmanız mümkün oluyor arkadaşlar. Kısacası bu şekilde. Arkadaşlar şu anda Xiaomi C üç yüz kameranın zifiri ışık performansını görüyorsunuz. Şu anda dışarıdaki binaların ışıkları sadece var. Bunun haricinde evin içi tamamen zifiri karanlık. Yani çıplak gözle neredeyse bir şey görmeyeceğimiz kıvamda. Bu nedenle de siyah beyaz kızılötesi ışık ile bu şekilde görünmekte kameranın görüntüsü. Sesi de yine aynı şekilde bu kamera üzerinden duymaktasınız.
Kısacası ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten e, evdekilerle iletişim kurabilmek için, güvenlik için, e, gerek hırsız güvenliği olsun, gerek mesela ütünün fişini takmayı, çekmeyi unuttuk mu, ne bileyim evi su mu bastı, bir deprem mi oldu ya da işte depremden sonra evde bir hasar var mı gibi gibi pek çok geniş skalada evinizi kontrol altında tutabilmek için, yine evinizde çocuk ya da e, bir evcil hayvanınız varsa o an için ne yapıyor, ne ediyor, e, güvendeler mi kontrol edebilmek için gayet başarılı bir ürün olduğunu söylemem lazım. Az bir fark varsa C üç yüz modelini alın. Mesela ben C iki yüz ile C üç yüzü alırken arada yaklaşık bir seksen lira kadar bir fark vardı. C üç yüz modelini de bu şekilde almış oldum. Çok ciddi bir fark yoksa C üç yüz modelini tercih edebilirsiniz. Ama uçurum varsa tabii C iki yüz modeli de bütün bunları yapabiliyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Görüntü kalitesi tabii C üç yüz modeli daha iyi. Yine işlemci hızı olarak verdiğiniz komutların yerine getirilmesi olarak C üç yüz modeli C iki yüzden biraz daha başarılı çalışıyor arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.